Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımın yanındayım. Kimler var? İsmini ilk söyleyen söylesin.
Ensar.
Erva.
Merhaba.
Bu kadar.
Bu kadar.
<laughs>
<laughs> Başkaları var da onları saymıyorum.
<laughs> Ne yapacağız bugün?
Bugün bir şey söyleyeceğim.
Ya başkası.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyle?
Berat bu parkuru iki kez bitirdi. Yani bir kere
Parkur ustası.
bir sokaktayken bir de evde tek başınayken bitirdi. Ben de şahidim. Şu anda Berat yapabilir misin?
Yaparım belki.
Aynısını.
Yaparım bence.
Biraz zor. Biraz.
Zor.
Zor değil bence.
Öyle.
Şimdi bunu bitireceğiz.
Biz özel konuşuyoruz.
Şimdi bunu bitireceğiz.
Evet. Bitireceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Amin.
Şimdi bunu gelecekten izleyenler var. Yani gelecekteki biz izliyoruz şu an bunu bence.
Bence. Mesela seneye, öbür seneye her zaman bunu izleyeceğiz.
Ya da yarın.
Öbürkü sene.
Evet.
Belki kardeşim doğunca da izleyeceğiz.
<laughs> Allah Allah, duymuyorlar.
<laughs> Duyuluyor. Bu arada duyuluyor. <laughs>
<laughs> Allah Allah, duyulmuyor sanki.
Neyse ne konuşalım. Siz konuşun istediğiniz gibi, ben parkur tamamlayacağım.
Evet. Var ya arkadaşlar, ben bizim arkadaşımla yani Berat arkadaşımla ben bunu, Berat daha trenlere gitti.
Kısa konuş lan, ben de konuşurum.
Ben bunu yapamıyorum böyle. Bu tabelaların inci sopaların yerine değiyorum. Var ya, 2 saat öyle kaldım, oyundan çıktım, sinirlendim.
Şuralara diyor sopaları.
Ya
Evet, burası bayağı bir ince istiyor ya.
ben bazen sopaların ucunda kalıyordum.
Evet.
Bak mesela tabelanın sapası var ya, sapası ne ya?
Bak. Sapı.
Sapı var ya, oranın ucunda kalıyordum.
Tren gelmez misin? Tren, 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 düşmek istemiyorum.
Tren.
Fren.
Bu trene sinirim bozuluyor benim orada.
Ben hiç geçemedim buraya. <laughs>
Bak ben aslında tabelaları sadece zor geçtim.
Ben hep ucunda, tam ucuna basıyorum, düşüyorum yani.
Tabela.
Aslında ben tabelada çok zorlanmadım. O sırada ben. <laughs>
<laughs>
Buradan futbol toplarına.
Arkadaşlar şimdi ben bir olayımı anlatacağım ben size.
O, olay geliyor.
Tamam.
<laughs>
Şimdi herkes belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur, bilmiyorum ama
Oyan.
Nereden bilecekler?
Mobile Legends Bang Bang'de tamam mı? Arkadaşım diyorum, abimle işte ona oynuyoruz, vs atıyoruz. O bütün büyüleri almış, basmış her yerine. Ondan sonra bir vuruşta öldürüyor. Ben de sinirlendim, tableti çaktım dizime.
He, hatırlıyorum bu olayı.
Gitti o.
Tablet yarıdan ikiye bölünmüşsün.
İşte ortadan
Evet, evet, evet düştü.
yumurta çatlağı gibi kırıldı. Bu kadar. Bir de
Sen hala olayda mısın? Çocuk nereden düştü?
dua okuyalım hadi.
Siz konuşun ya, ben yaparım. Konuşun arkadaşlarla.
Arkadaşlar.
Ben bir olay anlatacağım.
Allah.
Benim annem
Hadi devam et konuşmaya. Ben açtım, isterseniz konuş.
Evet.
Ben de bir olay hatırlamaya çalışayım bakayım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim çok olayım var. Anlatmasam da olur. <laughs>
Ben oynuyorum vallahi oyunu.
Aa, ay dur şimdi biz bir kere Berat'la <laughs> bisiklet sürüyorduk, tamam.
Kanal sahibi.
<laughs> Sus.
He.
Dur.
Bisiklet sürüyorduk, tamam mı? Ve sonra Berat arkamdan geliyor. Ben de bisikleti önden önden sürüyorum. <laughs> Hiçbir şeyden habersiz bir şekilde.
Birazcık
Berat dedi ki aa annen çağırıyor.
suyum.
Ben de bastıra bastıra pedalları basıyorum. Sonra şaka dedi. Ben sağ çekip bir frenledim.
İkisini bir frenledi.
Berat da ve maalesef ki Berat da arkamdan sürüyormuş.
Böyle çok. Tabii o Berat'ın bisikleti de kocaman bir bisiklet.
Kafam kadar var yani.
<laughs>
Gençlerin sürdüğü yani büyük kişilerin sürdüğü
Kafamdan da büyük. Tamam mı?
Vitesli.
bisiklet.
Tamam mı? Sonra o arkadan bana bir vurdu.
Sesin
Küldür.
<laughs>
bu arada çok güzel. Birazcık bağır.
Duyulur ya.
Küldür paldır yere düştüm yani. <laughs> Hala o yere bakınca bir de birinin evinin önünde düştüm.
<laughs>
Şu aşağıda ıslan. Dönerken söylesene.
Tamam mı? Hı?
Hani dönerken burada dönerken düştün ya kayıkta, onu söylesene.
Ha.
Ne seveyim hocalar. <laughs>
Ben bir gün viraj alıyordum değil mi? Öyleydi.
Ha.
Ama ben de virajı acayip iyi yapıyordum.
Bizim evin orada.
Löp diye yere
Yani yerler ıslak da.
<laughs> Sen yoktun.
düşmesin.
Tamam, çok güzel viraj yapıyordum.
Ben camdan görüyorum sizi.
Ha. Çok güzel viraj alıyordum.
Ben buna diyorum yavaş git yavaş git dönerken diye.
Ve sonra
Bir anda frenleme diye.
dur dur. Sonra benim değil. Bir apartmandaki biri de şey yıkıyormuş.
Halı.
Bu ne arkadaşlar?
Hayır ya.
Tabii.
Apartmanı yıkıyormuş, tamam mı?
Hı.
Sonra apartmanın kapısından dökmüş, tamam mı, bütün suyu. Ben orada dönerken, virajı alırken pat öyle bir sıkmışım ki freni, pat bir yere düş.
Yağmur yok muydu oğlum? He.
Böyle bu dilim atmış yani Erva.
Bak ben şöyle dönüyorum. Bir anda ben böyle.
Ha tabii şey alırsan şey drift atarsan
Ama bak şimdi böyle şey övünmek gibi olmasın ama çok güzel alıyordum virajı. İşte nazar kim değdirdiyse, kim beddua okuduysa bana.
ben çok görmedim. <laughs> Şaka.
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 Ben gördüm videolar.
Şaka. Allah düşüyordu Bero.
Az önce piramidin oradan düştüm buraya.
Videolarda gördüm.
İyi kurtardım.
Bayat.
Ondan diyorum.
Kurami.
Sonra bir 3 yıl önce, tamam mı?
Allah. Avat.
Yok lan 3 yıl önce değildir de bir yıl, bir iki yıl olmuştur.
2 yıl falan. Bir yıl. Bir buçuk.
Tamam aynen öyle bir şey. Tamam mı? 2-3 yılla abarttım yani. Biz hepimiz yarış yapıyorduk, bisiklet yarışı, hatırlıyor musunuz?
Ha, çok hatırlıyorum.
Neyse hatırlamam.
Hatırlıyorum diyorum.
Ve benim de o zamanlar 3 tekerleklim vardı.
Onu da babam yapmıştı böyle.
<laughs> Ensar'ın babası sağ olsun yapmıştı. 3 tekerlekliyle yarış yapmak nereden aklına geliyor senin? Tamam mı? Ben yaptım işte.
Küldür. İlla yere düşersin.
<laughs> Tamam mı? Ve sonra da Berat'ın yine koca kafam kadar bisikleti <laughs> yanımdan geçiyor.
Çok sakat üç tekerlek.
Ben ve Ensar'ın da bisikleti büyüktü.
Hay, kocaman yoktu.
Hayır. Benim turuncuydu.
Yok muydu? Ha evet, senin turuncun vardı aynen.
Yoktu. İkimizin de yoktu.
Evet.
Senin kırmızı bisikletin vardı. Senin kırmızı bisikletin vardı. Tamam mı? Sonra Berat çok sıkışmıştı. Ben de sıkışmıştım. Ve hem ben sıkışmayayım ve Berat sıkışmasın diye ben Berat'a yer vermek istedim.
Allah Allah öyle mi?
Tamam mı? Yer vermek istedim. Yer vereyim derken ben direksiyonu o kadar kırmışım ki. <laughs> Ben yine
Düşme.
<laughs> yer. O zaman da iyilik yapacağım diye yere düştüm yani.
Arkadaşlar şimdi bir olay oldu, tamam. Biz yine Berat'ın koca bisikleti var.
Ay o koca bisikletim ben.
<laughs> İşte koca bisiklet var, tamam mı? Benim daha küçük bisikletim var, turuncu böyle. İşte böyle 5-6 yaşlarında süren kişilerin. Tamam. 2-3 yıl önce oldu. Parka gidiyorduk babamla.
Biliyorum.
Berat da geldi. <laughs> Ben bastım.
Aynen.
Bastım şey, bizim aşağı mahalle diye birisi var. Yokuş.
Birisi var.
Birisi.
Yokuş bir yeri var.
Aşağı doğru gidiyor.
Evet. Aşağı gidiyor.
Mahalle.
Ben bastım bastım. Ben babamları bekleyeyim diye bekledim onu. Frene basıp bekledim. Berat da arkamdan geliyormuş. Ben bir sıktım freni. Berat bir çarptı arka tekerlekten. Tekerlekinde ben yerde yapıştım yere.
İşte benim de yere yapışmamın amacı bu. O büyük <laughs> bisiklet bize çok yaşattı.
Vay Berat, kaçıncıya düşüyorsun?
Ne bileyim ben, 5 mi oldu 6 mı oldu?
Oha.
Oha.
Neyse Ensar'cığım biz olayı anlattı.
Dola.
İkinciye düştü.
Tamam düşmedim. Siz anlatın.
Hayır.
Ben konsantre.
Ha.
Anlat anlat.
Arkadaşlar ben şimdi bu yanındaki Erva'yı okulda ittiriyorum hep. İttiriyorum hep. Tamam mı?
Neden ittiriyorsun mesela? Ama bu arada hayır, gerçek değil yani, şaka niyetli yapıyoruz.
Canım istediği için. Şaka niyetli. Tamam.
Hani gerçek bir şey değil bu.
Hı hı. Şaka niyetli yapıyoruz bunu.
Şaka niyetli. Ay gel seni ittireyim. Bu arada aynı okulda olduğumuz için.
Evet. Ama artık aynı okulda değiliz. Berat'la aynı okuldayız.
Çakarım.
İşte.
Bu arada arkadaşlar çok yukarı geldiğimiz için böyle şaşırdık.
Evet. İşte tamam.
Evet.
Bir tane Mustafa diye arkadaşım var. Tombik.
Böyle, tamam mı?
Bayağı da şişko ama yani.
Evet dedim git şu kızı itle.
Bayağı bayağı.
Bir kere evet şaka amaçlı.
O da burada şaka amaçlı. Şaka bak. Şaka. Adı üstüne şaka.
Evet şaka amaçlı dedim. Bu da her zaman yap diye anlamış. Her zaman böyle bir omuz çakıyor, Erva yere yapışıyor. <laughs>
Bak ben merdivenlerden iniyorum. Güzelce teneffüsüme çıkacağım. Arkadan bana geliyor pat bir vuruyor. Ben okulun bahçesinde. Bana yolu kısa yapıyor, <laughs> anladın mı? Yürümüyorum, yuvarlanarak gidiyorum.
Yani olayımız bu. Hem de çok iyi bir olaydı bu arada.
Artık farklı.
<laughs>
Güldürmeyin, aşağı bak.
<laughs> Ama artık farklı okulda olduğumuz için olamayacak.
Ama başka birisini görevlendirdim.
Ay o da görevlendirdin ama yani. Bir öğretmenine söylesen Fatma Hoca.
Fatma Hoca değil ki.
Onun öğretmeni Fatma Hoca.
Kimin?
Taha'nın.
Yo, ben Taha'ya vermedim ki.
Kime verdi?
Kendime.
Ne oluyor?
Hadi devam edin, bayağı çıktım ha.
Hadi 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 hadi. O Berat bitiriyor. İnşallah onlar Lego'yu bitiremez. Ay bitirir pardon. <laughs>
İşte arkadaşlar böyle.
Allah, Berat gidiyordu.
Berat yapma.
Berat bunu bize yapamazsın.
Ve başka ne anlatalım? Ha, ben şeyi anlatmak istiyorum. Biz sokakta kaç yıldır yaşadığımız için kaç yıl, bu arada ben ayaktayım, oturmuyorum.
Birazcık gel. Duymuyorlar.
<laughs> Kaç yıldır burada yaşadığımız için biz artık mahallenin her şeyini öğrendik.
Tamam işte duymuyorlar. Her yerinde. Her boku öğrendik.
Tamam mı? Evet. Ve biz de <laughs> böyle bizim bir şu anki oturduğumuz,
Yani bir tane köpek var tamam mı? Kaçıncı saate geleceğini öğrendik yani.
aynen o kadar anladık. Tamam mı? Şimdi bizim şu an oturduğumuz yerde. Aa, bir dakika. Ve bizim şu an burada videoyu çektiğimiz yerde atölye kurduk.
Evet çok güzel.
Çünkü artık dur bir dakika.
Bir kere
Ama bir dakika. Dur dur. Aa. Tamam mı? Ve atölye kurduk. Atölyede bizim bisikletlerimizi
Biraz daha sesli konuş.
tamir etme yerimiz var.
park etme alanımız var.
<laughs> Oturma yerimiz var.
Yiyecek yeme yerimiz var.
Evet.
Dinlenme yerimiz var.
Evet.
Bir köşesi park yeri, bir köşesi atölye yeri.
Tamam
Ve çok
Öyle.
yapmayın yapmayın.
yaklaştık.
Yapma.
Öyle bir şey yapabiliriz.
Söyleyin hadi.
İşte bir köşesi park yeri, bir ortası işte ortası bisiklet tamir etme.
Bana da yemeyin.
Gerçekten bisiklet tamir ediyoruz.
Bu arada çok yaklaştık finale.
Evet işte biz bu işte dinlenme yerimiz var. Yemeklerimizi, sularımızı oraya koyuyoruz dinlenme yerimize. Orada dinleniyoruz hep.
Evet, hep orada dinleniyoruz. Bir dakika.
Evet.
Toplantı alanımız var böyle. Bir tane bembeyaz bir yer var.
Ve bitti arkadaşlar.
Bitti.
Tamam.
Ve ben neyse anlatayım. Ve artık altın ayımız oldu.
Vardı zaten. 3 kez bitirdim ben bunu.
Bu üçüncü oldu.
Bu arada yeni bir vlog çekelim mi?
Herkes şahit.
Bilmem.
Evet ya.
Ama kaç bin demiyorum. Kaç like gelirse.
Buraya çekemem.
Neden?
Yüzümü göstermek istemiyorum.
Öbür kişi ya. Şu an arkadaşlar bir de Berat'ın başka kanalın ismi vardı ya.
Evet, anlatın siz.
O kanalın ismi neydi?
Söylemeyeceğim. Söyleme.
Niye?
Söyleme istemiyorum. Siz anlatın başka bir şeyler.
Ha bak. Arkadaşlar da duysun abone olsun diye. Abone olun, like atın.
Evet, abone olun.
Sadece bir tık.
Bitti.
Bir tane parmak dokunacağım bitecek arkadaşlar.
2. 2. 2 like olsun.
2 like.
İki tane. <laughs>
Merhaba, çok tatlısın.
Bir tık. Ay Berat geçen olsun da.
2 like. Tamam.
Evet, videomuz bitti mi?
Bitti arkadaşlar. Bay bay.
Bu arada bir
Ne?
Bye bye.
şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
He.
Ya sonra ya da yarın. Yarın da olmayabilir.
Evet yarın cumartesi pazar çekebiliriz belki videoları.
<laughs> Okullar açılıyor. Aynen öyle bir şey. Bizim sırf olay anlattığımız bir video gelsin mi hepimizin?
Ama kaç like isteyen?
He?
1.
Şimdilik mesela 100 yeter.
100 like. Zaten kanalda 500 şey var.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Hiç kimse görmüyor videoları ya. Keşfet açık değil bence var ya. Abone olanlar görüyor bence.
Evet.
Ve ben abone olduğum için her gün önüme çıkıyorsun Berat.
Evet.
Ve ben de zannediyorum ki senin keşfetin açıldı.
Arkadaşlar.
İşte. Bir bakıyorum 482 görüntülenme var.
Arkadaşlar.
10 görüntülenme.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Abi o hep full anımızı anlatacağımız o videoda bizi çok 100 like yeter bence.
Evet.
Zaten kanalda 500 like olduğu için 100 like yeter bence, değil mi Berat?
Yeter.
Veyahut da ben biraz sınırları zorlayayım mı? 1K gelir mi? Yok gelmedi.
Oha.
Bir tane video geldi, short videosuna 50.000 kişi geldi ama o çok zor ya.
Evet. O şey videosuydu. Eşit like, eşit abone.
Aynen.
Ve ben hala şaşırıyorum nasıl o kadar geldi.
Evet. Bak bu videoda eşit like, eşit yorum gelirse biz o videoyu çekiyoruz.
Bu arada
Ama cumartesi pazar olabilir arkadaşlar, haberiniz olsun.
birazdan short videosu çekelim mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Ben arkada ne yapıyorum ya?
Arkadaşlar bir de arkadaşlar cumartesi pazar video çekebiliriz. Çünkü ya da Berat evde kendisi akşamları çekebilir, bilmiyorum ama çünkü biz Berat'la okulda olacağımız için 1-6 gibi Bir de gideceğiz oraya okula.
Ne yapayım?
6'da çıkacağımız için cumartesi pazar çekebiliriz. Akşam da Berat kendisi çekebilir yani.
Bu arada bunlar saat 6.30'da falan çıkıyorlar okuldan.
Ne oğlum?
Evet.
Ben 1'de çıkıyorum ama 7'de uyanıyorum.
Öğrenci değiliz, yanlış anlamayın.
Evet, öğrenci değiliz.
Okul değişti ondan.
Ben de değilim. Ben de değilim.
Ensar bu hor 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 uyuyacak, ben erken çık okula gideceğim.
Ben 7'ye geçtim bile. Bu.
O da aynı saatte uyanacak.
Bir şey diyeceğim.
O senden daha erken uyanacak hatta.
Bir de 2 gün filan bana yemek koymayacak. Evde filan yiyeceğim. 2 gün.
Olsun. Biz hep öyle yapıyoruz. <laughs> Biraz alış bize.
Yo, benim ayı biraz değişik oldu.
Bakayım.
Bakayım.
Ne yaptın lan Berat?
Her şeyi açtı emoji. Aa, bir gün böyle. Bu arada evet, hepimizin Süper Bear'ı.
Saklambaç. Bak bir de şey, sıcak soğuk da var bak.
Aynen biliyorum. Hepimizin Süper Bear'a girdi.
Ona göre.
Süper Bear'a girdi.
Bu
Bir saklambaç videosu Kaplumbağa köyünde, Ayı köyünde, çölde.
arada benim yok. Benim şey. Bu arada piramitte çekelim. Piramitte çok sallanacak yer var. Mesela bir bölge oluşturalım. Mesela ne yapalım? Hani böyle 120, 175, 125 altınlı yer var ya.
Ha, bir şey diyeceğim.
Ayıyı kurtarmak için. Orada
Bence daha fazla uzatmayalım. Şöyle yapalım. Belki saklambaç çekebiliriz gelen like'lara göre diyelim.
bak.
He.
Like. <laughs> Like'lara göre. O yüzden yani daha fazla uzatmayalım.
Arkadaşlar.
Çünkü like gelmezse çekmeyebiliriz.
Evet.
Şimdi söz vermeyelim.
Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. O bizim anladığımız, anlatacağımız videoya ve bu videoya, saklambaç videosuna 100 like gelirse
Saklambaç. Daha fazlasını çekeriz.
evet daha fazlasını çekeriz ve o iki video gelir.
Tamam arkadaşlar, bay bay.
Evet.
Ne diyeceksin sonda?
Bye bye.
Abone olun, like atın her zaman iyidir.
Bye.
Abone olup like atmayı unutmayın.